Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımızın mama günü ve mama yedikten sonra 7 ila 8 takımımız çiftleştiler arkadaşlar. Bir tanesinin tam çiftleşmesi gerçekleşmedi. Ama onun haricinde 7 takımımız tam anlamıyla çiftleşmesi gerçekleşti ve bu videolarımızda Instagram adresimizdeki hikayemizde mevcut arkadaşlar. Bizi Instagram'dan da takip edip orada da canlı olayları falan izleyebilirsiniz. Son durumlarını görebilirsiniz. Şimdi hangi takımlarımız çiftleşti ondan bahsedeyim. Şu an gördüğünüz gibi bütün kuşların mama yiyor arkadaşlar. Sultanlar da dahil. Bakın oradaki kafes yiyor. Salmadakilerin komple hepsi mama yiyor. Diğer dişi de aşağı iniyor şu anda. Mamada sağlık tohumu da var. Bakın yavrularımıza da verdik hastalıktan çıkan. İçinde çünkü sağlık tohumu var. Harici bir de E. coli ile koksidiyoza iyi gelen fonipodi tohumumuz var. O da iyi geldiği için yavrulara mama vermek durumunda kaldık. Muhabbetlerimiz komple yiyor arkadaşlar. Yemeyen şu an hiçbir kuş yok. O dişi de yiyordu. Ben ayağa kalktım, video çekmeye başladığım için birazcık ürktü. Sultanlar da yedi. Biraz önce yavrular yedi. Yukarı çıktılar. Hepsi dediğim gibi şu anda mama yiyorlar. Bu mamayı bayağı bir seviyorlar arkadaşlar. Şimdi hangi takımlarımız çiftleşti onlardan birazcık bahsedeyim ve mamamızda kızıştırıcı etken vitaminler tabii ki var. Özellikle işlerinden şiddetle tavsiye ettiğim size keçi boynuzu tozumuz var arkadaşlar. Ondan kullanabilirsiniz. Mamamızın içine onu koyuyoruz ama yavrusu yumurtası olanlara koymuyoruz. Çünkü daha da fazla kızgınlaşacağı için yavrusunu belki tekrardan çiftleşmek isteyip öldürebilir ya da yumurtası varsa tekrardan çiftleşmek istediği için yumurtayı kırabilir arkadaşlar. O yüzden sadece hani yumurtlamasını, çiftleşmesini istediğiniz takımlara verin. Yavrusu yumurtası olanlara vermeyin. Bizim verdiğimiz takımlar şu an hangileri? Bunların yumurtalarını ben kaydırdım arkadaşlar. Bir yumurta için, bir yavru için kuluçkaya yatmasın dedim. Onun yumurtasını alıp buradaki beyaz kuşumuza kaydırdık. Bakın onlar gene mama yediler, gene çiftleşiyorlar. Çiftleşmeye devam ediyorlar. Onların 5. yumurtası geldi. Bir tane de Japoneslerin yumurtası var. 6 yumurta var altlarında. Hala çiftleşmeye devam ettiklerine göre en az 2 tane daha yumurta gelecek arkadaşlar bunlardan. Yani kendisi bir 7 tane falan yumurta yapacak. Totalde de 8 tane yumurta yatmış olacak yani. Çiftleşen takımlarımız Japonesler arkadaşlar. Yumurtalarını aldım. Mama takviyesi geçtik hemen. Direkt çiftleşmeye başladılar. Bunların da videosu dahil Instagram'da, oradan bakabilirsiniz. Bunlar zaten yavru bakıyorlar. Bunlar çiftleşmediler. Bunlar bayağı bir çiftleştiler arkadaşlar ama bunların Instagram'da zaten videosunun daha öncesinden vardı. Bir daha tekrardan çekip atmadım. Bunlar da çiftleştiler. İkinci takımımız bu. Sultanlar çiftleşmeye çalışıyor. Erkeğimiz acemi ilk kuluçkası. O yüzden hani çiftleşme tam anlamıyla gerçekleşmedi ama hani 3-4 kere çiftleşiyorsa bir tanesi tam anlamıyla oluyor. Yani 4 yumurta falan verirlerse yarı yarıya dolduracaklardır diye düşünüyorum. Üçüncü takımımız bu. Dördüncü zaten siz de gördünüz biraz önce çiftleştiler. 4. Beşinci takımımız bu. Altıncı takım bunlar da çiftleştiler. Dişimiz şu an yuvada. Yedinci takımda benim çok çok şaşırdığım burada arkadaşlar. Mamayı vermeyle yetmiyor. Arkasından bir de müzik açtık. Müzik ciddi anlamda kuşları çok hareketlendiriyor arkadaşlar ve çiftleşmeye yönlendiriyor. Ses olduğu zaman biliyorsunuz muhabbet kuşları sesi bastırmak için daha fazla ötüyorlar ve kur yapmaya başlıyorlar bu sefer. Dişiye daha kolay baskınlık kuruyor müzik eşliğindeyken ve çiftleşmeleri biraz daha kurlaşıyor. Dikkat ederseniz Instagram'da bizi takip edenler attığım videoların hepsinde arkada da müzik çalıyor arkadaşlar kuşlar çiftleşirken. Çünkü ciddi anlamda kuşları hareketlendiriyor. Sizlere müzikle tavsiye ederim. Belirli saatlerde günün müzik açmanız lazım. En çok şaşırdığım erkeğim buydu. Hani bunun çiftleşmesini çok beklemiyordum çünkü Dişi ayak atıyordu sadece ve üstüne çıkmıyordu. Çiftleşme gerçekleşmiyordu. En son Instagram'da videoları paylaşıyordum. Geçtim, burada koltuğumuz var hemen arkamda. Koltuğa oturdum. Mamayı falan nasıl yiyorlar diye izlerken hani sevmeyen falan var mı? O arada bakarken bir baktım ki burada erkeğimiz tam anlamıyla çiftleşmesi gerçekleşti arkadaşlar bu arada. Bunlardan garanti yavru gelecek artık. Ciddi anlamda sevindim. Bunlardan çünkü yavru görmeyi uzun zamandır çok istiyordum. En önemlisi arkadaşlar besin takviyelerini doğru yapmanız lazım. Bir de daha da önemlisi sabırlı olmanız lazım. Hani eş tutmuyor deyip alıp başka bir erkekle eşlememeniz lazım. Anlaşıyorlarsa bekleyeceksiniz. Başka bir çareniz yok. 7. takımımız bunlar. 8. takım da bu. Dişimiz yuvaya girmeye başladı. Yuvaya hazırlığını yapmaya başladı arkadaşlar. Yuvayı falan kemiriyor. Mısır granüllerini falan dağıtıyor. Sağa sola döküyor. Bir de kuyruk falan kaldırdı ama çiftleşme olmadı. Ama bunlar da çiftleşeceklerdir. Kuyruk kaldırdıysa, yuvaya da giriş çıkış varsa illaki yavru yumurta gelecektir. Sultanlarımızın 5 yumurtası vardı. Bir tanesini kırmışlar. Boş yumurtayı kırmışlar. Şu an 4'te 3 dolu zaten. 4. yumurta bakalım dolacak mı dolmayacak mı henüz belli değil. Şu an anlaşamayan sadece bir takımım var. Sadece eşe attığım zaman anlaştılar. Onun haricinde çok anlaşamadılar. Gri ile yeşil erkeğim var. Painted tarzı mutasyon bir erkeğim var. Onlar çok anlaşamadılar. Onun haricinde şu an bütün kafeslerimiz neredeyse eş oldu arkadaşlar ve hep çiftleşiyorlar. Bu sıra komple çiftleşti. Bu sırada en alttaki yavrular hariç komple çiftleşti. Yani bu kafes tam oturdu diyebilirim size 8'li. Üsttekiler başladılar çiftleşmeye. Bu alttakiler zaten takımdı yanına moru attığım zaman. Bir de bunlar da eş oldular. Bunlardan da yumurta gelecek. Şu an dediğim gibi sadece eş olmayan bir takımım var. O da alttaki gri, yani yavru yumurta alamadım. Renkli erkeğimizin zaten eşi var şu an. Salmada duruyor arkadaşlar. Şu an kalsiyum takviyesi geçiyoruz. Bir önceki kuluçkada 2 yumurta yaptı. Kalsiyum takviyesini de Versailles Kalsülix isimli bir ilacımız var. Ondan geçiyoruz. Bu arada ilaçlar hakkında bir video çekmektense yani Instagram'da paylaşmayı tercih ettim arkadaşlar. Instagram'a, hani YouTube'a 10 dakikalık video çekmektense öyle söyleyeyim size. Instagram'a 2 dakika içinde kısa bir video oluşturdum ve kullandığım ilaçları, etkileri neye fayda ediyor, neye yarıyor onu söyledim. Instagram'dan da ona bakıp faydalanabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Hatta herkes dedi ki sen bu kuşlara ne veriyorsun diye Instagram'dan bayağı bir mesaj da geldi. İşte sularını hap falan mı attın diye komik mesajlar da geldi arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk başta besin takviyelerini doğru yapacaksınız. Ondan sonra da sabırla beklemeyi öğreneceksiniz. Başka da bir şey yapmayacaksınız. Dediğim gibi Japonesler tekrardan kuluçkaya başladılar arkadaşlar. Çiftleşmeye başladılar. Onların bir yumurtası doluydu zaten ilk kuluçkalarından. Onu da buradaki beyaz dişimizin altına kaydırdık Jumbo. Şu anda hala mama yemeye devam ediyorlar. Mamayı bütün mamalıkları oranı nasıl söyleyeyim size arkadaşlar. Bir yemek kaşığı koyuyorum o gördüğünüz mamalıklara. Yavrusu olanlara, yumurtası olanlara biraz daha fazla koyuyorum. İşte yumurtası olanlara 1,5 kaşık ya da yavrusu olanlara 2-2,5 kaşık kadar koyuyorum ki biraz daha fazla yavruları olduğu için biraz daha fazla beslesinler diye. Özellikle sultanlara o mamalığı ağzına kadar dolduruyorum arkadaşlar ve şu an yarısını yemiş durumdalar. Çünkü bunlar kendilerinden hariç 4 tane daha burada yavru bakıyorlar. Baksanıza şunlara güzelliklerine.
İki lutino, iki tane grey yavrumuz var arkadaşlar. Bunları da inşallah bakalım yeni sahiplerine göndereceğiz. Gidişatlar şu an güzel biliyorsunuz. Birkaç gün önce kötü bir olay yaşadık maalesef. Yavrularımızda kanlı ishale rastladık arkadaşlar ve anında ölmüşlerdi. Bakın dişimiz tekrardan yuvaya giriyor. Bunlar da oldular. Bunlardan da %100 artık yavru yumurta gelecek diyebiliriz. Bir de arkadaşlar buradaki dişimiz yumurtladı. Onu da söyleyeyim. Bir tane yumurtası kızgınlık yumurtası. Karşıya çekmiş bu arada. Niye oraya çekti anlamıyorum. İlk kuluçkası bunlar olabilir. Belki yumurtasını kaydırabiliriz de ya da folluğun yönünü o tarafa çevirebiliriz. Bir tanesi kızgınlık yumurtasıydı. Başka bir kuştan kaydırdım. Yuvayı sahiplensin diye yapmıştım. Bu sabah da kendi ilk yumurtasını bıraktı yuvaya. Hatta yumurtanın üzerinde de hafiften biraz kan vardı. İlk yumurtladığı için zar yırtıldığı için arkadaşlar kan yumurtanın üzerinde kalmış ama çok önemli bir şey değil. Ona da gördüğünüz gibi takviyeler geçiyoruz. Onlar da çiftleşecekler büyük ihtimalle. Onlar hiç durmuyorlar özellikle. Bu takım durmadan çiftleşiyor arkadaşlar. Yani şu an gayet güzel gidiyoruz. İnşallah Allah bozmaz. Arada böyle kötü şeyler başımıza gelse de yavru yumurta almaya devam ediyoruz. Sizlere yavrularımızı gösterecektim video bitmeden. Hemen gösterelim. Burada jumbo yavrularımız var. 3 yavru var burada arkadaşlar. Bir tanesini diğer yuvaya kaydırdım. Tekrardan buraya alacağım. Ama hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Dişimiz de yavruların üstüne yatıyor. Neyse rahatsız etmeyelim. Burada Spangle takımımın yavruları var. Yavrulardan bir tanesi alttaki morumuzun yavrusu. Bir tanesi de deminki yuvadan baktığımız jumbo takımın yavrusu arkadaşlar. Şu anda da yavruları besliyor bunlar. Sizler de görüyorsunuz. Maşallah diyelim arkadaşlar. Allah isteyen herkese nasip eder inşallah. Cidden çok güzel bir duygu. Emeklerinin karşılığını almak. Dediğim gibi geçen günlerde çok kötü bir olay yaşadık ama yavaş yavaş unutmaya başladık arkadaşlar. Güzel haberler geliyor çünkü. Gelmeye de devam ederse daha da güzel olacak tabii ki. Salmada da gördüğünüz gibi iki tane mamalık koyduk saksı altlıklarıyla. Bir tarafta genellikle sultanlar yiyor. Diğer tarafta da muhabbetliler yiyor zaten. Sizler de görüyorsunuz. Mamamızı da bu şekilde veriyoruz. Dişilerimizi de dinlendirmeye aldık. Kalsiyum takviyesi yapıyoruz. Şu üç dişimize mor, arkadaki su yeşili ve teldeki mavi tepeli mantolumuz. O tepeli mantoluyla alttaki Japonesimizi de eşe atacağız arkadaşlar. Şu kafeslerimiz geldiği zaman o zaman eşe atacağım. Onun haricinde mora biraz daha takviye geçmeye devam ediyoruz. Kalsiyum takviyesi aynı zamanda arkadaki dişiye de eşe attığımız zaman da aynı şekilde gene 4-5 gün eşe attığımız süreçte kalsiyum takviyesi geçilecek. Ondan sonra inşallah dolu şekilde yavru yumurta vereceklerdir. O su yeşilini buradaki yeşil erkeğimizle eşe atacağız. Onu da söyleyeyim sizlere. Durumlar böyle. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Çiftleşmeyen takımımız neredeyse kalmadı. Sadece bir takım kaldı, o da o. Onları da halledeceğiz. Dişi çok çok inatçı. Aslında bir ara kuyruk kaldırıyordu ama bu aralar birazcık kızgınlığı geçmiş durumda arkadaşlar. Tekrardan kızgın bir hale, hazır bir hale getirmemiz lazım. Morumuz çok kızıştı. Eşten ayırdıktan sonra hareketleri görüyorsunuz. Bu da çiftleşmek istiyor. Hatta yanındaki yavruya falan da kur yapıyor.
Bunun eşi de alttaki, zaten beraber bakışıyorlar oradan. Onlar da inşallah morumuz kalsiyum eksikliğini giderdikten sonra tekrardan eşe atacağız. Yavrularımızı gösterelim. Yavrularımıza daldırı aldık. Bunlardan niye taban ızgarasını aldım onu söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar yem varsa hepsini aşağı eşeliyorlardı ve yemsiz kalıyorlardı. O yüzden taban ızgarasını aldım. Günlük olarak da hani tabandaki kağıdı yeniliyorum. Karşıda bakın mamamız var. Sağlık tohumumuz var. Lan nereden geldin? Yok yok, çıkmak yok bugün. Ya da gel. Sağlık tohumumuz var. Daldırımız var. Bu bana ciddi anlamda çok alıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> aramızda bir sevgi bağı oluştu. Aynı şekilde bununla da. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar bizleri izleyip destek verenler için çok çok teşekkür ederim. Destek amaçlı bir de videoya beğeni alırsak çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.